Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çılgın bisikletçilerden Selim'e topla şut çekeceğim.
Aga bisiklet ne alakaydı?
Evet, telefon elimde olduğu için dışarı çıktı. Koş al Ebu Bekir.
Arkadaşlar ben gelene kadar bu geçici hakem.
Ya dur ya. Arkadaşlar.
Gerçek flamingo.
Gerçek Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Hakemin kafasına top geliyordu az kalsın.
Evet arkadaşlar. Topu alıyorum. Helal. Kale kaleye görüyor musunuz arkadaşlar? Gol atana kadar böyle. <laughs> Top dışarı gitti arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar falan diyorsun ama anladık bu işi. Başla bir tane. Bir şey değil mi?
At.
Aa! Aga versene bir tane ya.
Koş koş koş. Koş.
Ne? Yoksa.
Helal.
Gol değil.
Ya oğlum elle at ya. Buradan çekeceğim arkadaşlar. Ya dışarı çıktı.
Aga harbiden bunu şeye atacak mı?
Çap değilim arkadaşlar.
YouTube'a atacak mı onu da? Evet. Güzel. Adam yedi bitir.
Gol arkadaşlar. Görüşürüz, gol oldu, bay bay.